Hadi gir.
Ya dur. Özel tim içeri giriyor.
Hadi.
Olduğunuz yerde kalın Yılmaz.
Bu yakalamak için bir operasyon düzenlemeye karar verdi. İşte şu anda görüyorsun.
Taner Hoca yayın açmış. Bütün operasyonu canlı yayınlıyor.
Şu anda canım pahasına yapıyorum bu yayını. Kesin yayını hemen hemen.
Emredersiniz müdürüm.
Beş. Burada pis işleri yapmak benim görevim. Karadan mı korkuyorsun Selim? Yoksa ondan aldığın gücü kaybetmekten mi?
Evet doğru. Karaya ihanet edip onu kaybetmek istemiyorum. Bunun nesi kötü?
Rüyaya hiçbir suçu yokken bunları yaptı o. Sana da aynılarını yapacaktı.
Koş, koşucu kız değil mi ya bu? Şampiyon olan Rüya Örnek.
Böyle bir şey olsa da puf diye yok olsa keşke.
Gel.